altı yıldır diyaliz e, doktoru olarak mesleki hayatıma devam etmekteyim. Diyaliz hastalarını daha öncesinde ben de tanımıyordum. Organ yokluğunun, organ ihtiyacı durumunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ben de farkında değildim. Diyaliz hastalarıyla birlikte bunu daha iyi öğrendim. Çok duygusal bir milletiz. Yardıma ihtiyacı olan insanlara her zaman el uzatırız, bir şeyler vermeye çalışırız, e, onlara yardımcı olmaya çalışırız ama e, aslında diyalize giren ve böbrek ihtiyacı olan ve diğer organlara ihtiyacı olan insanlara verebileceğimiz en güzel şey organlarımız. Ee, ve bunu da kadavradan organ nakliyle birlikte değerlendirmek Türkiye'de çok büyük bir eksiklik. Canlı organ nakillerinde dünyada bir numarayız. Ee, çok güzel organ merkezlerimiz var. Türkiye'de yüz on bir tane ruhsatlı organ nakli yapan e, hastane bulunmakta. Hepsi de birbirinden değerli hocaların çalıştığı çok güzel hastaneler ama e, canlı organ nakli e, değil de bu kadavradan organ nakli olarak değerlendirilse e, hastalarımız hem daha rahat e, bu organlara ulaşabilecekler hem de daha etkin bir şekilde organ nakilleri gerçekleştirilmiş olacak. Şu anda Türkiye'de organ bekleme listesinde yirmi üç bin beş yüz yirmi dokuz rakamı e, var. Bu e, artık online olarak devam etti, takip edildiği için bu rakam günceldir. Ve e, e, iki bin on iki yılı içerisinde de organ bekleme listesindeyken vefat etmiş bin yedi yüz yetmiş dokuz tane organa ihtiyacı olan vatandaşımız bulunmaktaydı. Ama e, organ kadavra ölünce organını bağışlayacak vatandaş sayısını tam olarak bilemiyoruz. Çünkü biz organımızı bağışlasak da ancak uygun ortam olduğunda, beyin ölümü gerçekleştiğinde ve diğer organlar sağlıklı olduğunda e, bu rakam netleşiyor. O da e, şimdiden tahmin edebileceğimiz bir şey değil. O yüzden çok daha fazla kişinin organını bağışlamak için bilgi, bilinçlendirilmesi bilgi, e, gerekiyor. E, bu da yine Sağlık Bakanlığı'nın bilgilendirme politikası ile birlikte herhalde üstesinden gelebileceğimiz bir şey. Arada çok ciddi bir rakam var. yirmi üç bin beş yüz yirmi dokuz bekleyeni lütfen canlandıralım. iki bin iki yılında kırk dört tane organ nakil merkezi sayısı varken iki bin on iki yılında bu yüz on bire çıktı. E, beyin ölümü bildirilen vakalar yüz kırk sekizden bin dört yüz yetmiş yediye, kadavradan e, nakil e, iki bin ikide yüz on bir taneyken iki bin on ikide üç yüz kırk beşe çıktı ama canlı nakillerimiz iki bin ikide dört yüz otuz sekiz iken üç bin yüz on yediye çıktı. E, canlı nakillerimiz çok iyi, çok yani dünya, dünyada birinciyiz ama hedefimiz kadavradan nakillerde de, e, bu seviyelere ulaşabilmek. Bu da ancak toplum bilinciyle olur. Başta da söylediğim gibi böyle duygusal bir toplum, herkese bir, herkes birbirine yardım etmeye çalışırken bu konuda biraz eksikliklerimiz var. E, lütfen organlarımızı bağışlayalım. Organa ihtiyacı olan insanlarımıza yardım edebileceğimiz en güzel konu organ bağışıdır.
Diyaliz hastası olmadan bütün organlarımı bağışladım ve şimdi ben organ e, bekler duruma düştüm. E, herkes benim gibi organ bağışına duyarlı olursa e, tabii ki çok iyi olur organ bekleyen hastalar için.
E, vatandaşlarımız yani şahsım adına benim kendim için değil de diğer çok genç insanlar var organ nakli bekleyen. E, onlara bağışlamalarını tavsiye ederim yani iyilik babından. Yani en güzel yapacağı bir iyiliktir yani arkada kalanlara ya bu durumda olanlara. Ama benim şahsımı sorarsan yani ben öyle bir talebim de yok. Yani.